Abdülcabbar bir adaya düştü. Abdülcabbar bir adaya düştü. Elindeki bloklarla adayı büyüttü. Kendisine bir ev yaptı. Adaya yeni elemanlar geldi. Ellerindeki bloklarla adayı daha da büyüttüler. Tarla yaptılar. Adaya yeni gelenlerden Zeki bir plan yaptı. Zeki adanın onun olması için Abdurrezzak ve Muhammed'e ihanet etti. Savaş başladı. Zeki öldü ama Abdurrezzak çok ağır yaralı. Abdurrezzak iyileşti. Adanın etrafına sur çektiler ve gözcü kulesi eklediler. Part 2 gelsin mi? Abdurrezzak ve Mehmet normalce yaşıyorlardı. Abdurrezzak gözcü kulesinden bir şey gördü. Gördüğü şey bir end sandığıydı. End sandığının yanına gittiler. İçinde elmas, altın, zümrüt ve netherite vardı. Hepsini aldılar. Wither ordusuyla Abdurrezzaklara saldırmak için hazırlanıyor. Abdurrezzak ve Abdülcabbar Wither ve ordusunu gördü. Wither duvarı patlattı. Abdurrezzak'la Abdülcabbar kaçmayı planlıyorlar. Abdurrezzak'la Abdülcabbar Wither iskeletlerden kaçarken Abdülcabbar birazcık geride kaldı. Abdülcabbar'ı yakaladılar. Abdurrezzak kaçmayı başardı ama Abdülcabbar yakalandığı için çok üzgün. Abdülcabbar bu dağı buldu ve bu dağa yerleşmeye karar verdi. Wither iskeletten kaçmak için. Part 3 gelsin mi? Abdurrezzak kendisine ev yapmaya karar verdi. Abdurrezzak ev yapmaya karar verir. Abdurrezzak evi yapar. Abdurrezzak karşı dağın aşağısında bir ev görür. Hemen oraya girer. İçeriye girdiğinde içeride 3 kişinin konuştuğunu fark eder. Abdurrezzak başına gelenleri onlara anlatır. Onlar çok üzülürler ve Abdurrezzak'a yardım etmeye karar verirler. Dışarıya çıkıp biraz maden kasarak kendilerine zırh yapmayı ve Wither'la savaşmayı karar verirler. Abdurrezzak ve diğerleri tam madene girecekken yerde kan olduğunu fark ederler.
Kan izlerini takip ettiklerinde kan izlerinin madene girdiğini görürler. Ve takip etmeye devam eder. Mağaraya girdiklerinde gördüklerine inanamadılar. Bu Abdurrezzak'ın arkadaşı Abdülcabbar'dı ve çok yaralanmışa benziyordu. Hemen aralarında anlaşıp Abdülcabbar'ı iyileştirmeye çalışmak için eve götürecekler. Abdülcabbar uyandığında Abdülcabbar'a tam olarak ne olduğunu sorarlar ve Abdülcabbar da Wither iskeletten, yani Wither'dan kaçarken bir askerin onu okla yaraladığını, sonra da saklanmak için mağaraya saklandığını anlatır. Tekrar madene gitmek için hazırlanıyorlardı. Mağarada garip bir oda bulurlar ve içeri girmeyi denerler. İçeri girdiklerinde içeride iki zombi ve bir tane de creeper olduğunu görürler ve savaşmaya çalışırlar. Öldürdüler. İlk sandığa baktıklarında içinde hiçbir şey olmadığını, sadece çer çöp olduğunu fark ederler. İkinci sandıkta daha değerli eşyalar olduğunu fark ederler ve en değerlilerini alırlar. En değerlilerini aldılar ve ipleri aldılar ki Wither'a tuzak kurabilmesinler. Eve geldiklerinde Wither'ın evlerini patlattığını fark ederler. Wither'ın evlerini patlattığına çok sinirlenirler ve ondan intikam almak için yemin ederler. Part 4 gelsin mi? Wither'dan intikam almak için hemen zırh yaparlar. Wither'dan intikam almak için Nether portalı yaparlar ve Nether'a gitmek için hazırlanırlar. Zırhlarını da kuşanmışlardır. Nether'a geldiklerinde garip gaz sesleri duyarlar ve her yer yanıyordu. Etrafa bakınken karşıda bir kale görürler ve hemen kaleye girmek isterler. Kaleye gittiklerinde birisi fark etmişti. Burası Wither'ın kalesiydi. Aniden karşılarında kocaman bir ordu belirdi ve bunlarla savaşamayacakları için kaçmaya karar verdiler. Yine kaçacaklar. Diğerleri kaçarken Abdurrezzak kalmaya karar verdi ve pes etmemeye, savaşmaya karar verdi. Wither'dan intikam almak için burada kalacaktı. Diğerleri de kalmaya karar verdi ve savaşmaktan hiç korkmuyorlardı. Savaş başlamıştı. Kimse kimseden korkmuyordu. Karşı tarafta güçlü bir Wither ordusu, öbür tarafta ise birbirinden asla vazgeçmeyen bir ekip vardı. 5 kişilik. Savaşta çoğu Wither askeri ölür ama Abdurrezzak'ın arkadaşlarından Mehmet de ölür. Yanlış oldu, pardon. Özür.
Dur.
Bütün Wither askerleri ölürler. Wither aniden kalesinden çıkar ve onları öldürmek için savaşır.
Wither etrafı patlatarak onların geri çekilmesine sebep olmaya çalışır. Ama Abdurrezzak ve arkadaşları geri çekilmek diye bir kelime bilmedikleri için geri çekilmeye çalışmaz. Onlar Wither iskeleti oklamaya başlarlar ve Wither iskeletin bir tane kafasını vurdukları için Wither iskelet zayıflar. Aniden etraflarında bir sürü Wither belirir ve Wither iskeletler ise onları hapsetmek için hapishaneye götürürler. Daha sonra Abdurrezzak ve arkadaşları hapishaneye düşerler. Part 5 gelsin mi? Abdurrezzak ve arkadaşları ümitsiz bir şekilde oturuyorlardı. Ama Mehmet aslında ölmemişti. Ölmüş taklidi yapıyordu. Şimdi arkadaşlarını kurtarmak için elindeki demir kazmayla onları kurtarmaya gidecekti. Mehmet onları kurtardı ve arkadaşlar ona teşekkür etti. Kaçıyorlar. Bir Nether ormanı bulurlar. Orman çok güzel duruyordur. Ev yapmaya karar verirler. Wither'dan saklanmak için buraya ev yapmaya karar verirler. Evi yaparlar. Evi yaptılar ve hepsi gözcülük yapmaya başladı. Uzaktan bir Wither askerin onları izlediğini bilmiyorlardı. Başları çok büyük dertteydi. Çünkü bu ispitçi onları Wither'a ispitleyecekti. Onlar Wither'la savaşmak için kendilerine Netherite set yaptılar. Ve onlar Wither'ın kalesini patlatmak için ellerine yatak aldılar. Wither'ın kalesini çok fena patlattılar. Bizim ispitçi asker her şeye Wither'ı anlatmıştı. Kalenin patladığını da. Wither buna çok öfkeli. Bir anda bir şeyi fark ettiler. Kocaman bir ordu onların kapısına dayanmıştı. Yine devasa bir savaş döneceğe benziyordu. Ama beklemedikleri bir şey vardı.
Hayır.
Devasa bir Wither askeri karşılarına çıkmıştı. Ama bizimkiler gördüklerine inanamadılar. Wither tam 10 kafalı olmuştu ve onları yok etmeye geliyordu. Wither etrafı çok fena patlatmıştı. Ve surlarının birazı da yıkılmış. Devamı gelecek bölümde, yani part 7'de. Sizce part 7 kaç abonede gelsin? 7 abonede part 7 gelecek. 7 abone diyorum. 7 ya 88 abone. Yap. Ne diyorum ben? 100 abonede part 8 ya 7 gelecek. Wither her yeri patlattığında bizimkilerin kaçma şansı yoktu. Akıllarına tek bir fikir geldi. Arka surdan açtığı yollarla kaçmaya karar verdiler. Wither'dan kaçarken hemen bir ağacın Nether ağacının yapraklarına saklandılar ve Nether'dan korunmak için Wither'dan korunmak için buraya saklanmaya karar verdiler. Bizimkiler lavın ortasında çok garip bir şey fark ettiler.
3, 2.
Bu garip bir yapıydı ve bu yapının tam olarak nasıl oluştuğunu anlamışlardı. Tek bildikleri bunların end kristalleriyle olduğuydu. Ama end kristalleri buraya nasıl gelmişti? Bunu boş verip hemen oraya gidip orayı araştırmaya karar verdiler. Ta oraya kadar yol yapmaya karar verdiler. Ama orası acayip uzaktı. Abdurrezzak aynen lava düştü ve kül oldu. Bizim ekip bu yapının ne olduğunu anlamasa da bunun Wither'ın işi olduğunu hemen anlamışlardı. Çünkü burada bir sürü obsidyen ve Nether topraklarından vardı. Demek ki bu Wither'ın işi olmalıydı. Bu yapının hepsini end kristallerini patlattılar. Böylelikle galiba bu Wither'ın yaptığı yapı yok oldu. Bunun ne anlama geldiğini anlamasalar da birazdan çok iyi anlayacaklarına eminim. Wither aniden karşılarına belirdi. Ama biraz garip görünüyordu. Tek kafası kalmıştı ve arkada böyle bir şey vardı. Bizimkiler şimdi anlamıştı. Bu end kristalleri aslında Wither'ın güçlerinin geldiği yerdi. Ve bu end kristalleri patlayınca Wither'ın güçleri de azalmıştı. Wither buna çok öfkeliydi ama onlara bomba atamıyordu. Çünkü diğer iki kafası onlara bomba atıyordu. Ve End asker ve Nether askerlerini de çağıramıyordu. Çünkü onlar da o iki kafa sayesinde kontrol ediliyordu. Wither artık tek başına savaşacaktı. Şu an çok nihai bir savaş başlamak üzereydi. Ancak bizimkilerin bilmediği bir şey var. Bu adam ilk bölümdeki Zeki'ydi. Ama herkes çok şaşırmıştı. O ölmemiş miydi? Şimdi herkesin kafası çok karışmıştı. Zeki onlardan intikam almak için Wither'a yardım ediyordu. Ve Wither için end kristallerini buraya doldurup Wither'ı tekrardan güçlendirecekti. Zeki end kristallerini koymaya başlarken bizimkiler onu engellemek için end kristallerine ok atmaya karar verdiler. Ama end kristallerinin patlaması onları da etkileyebilirdi. Hemen geriye çekildiler ve oklamaya başladılar. Abdülcabbar oku atıyor. Abdülcabbar oku atıyor ve yanlışlıkla yanlış yere atıyor ve yanlışlıkla Wither'e denk geliyor. Wither buna çok sinirleniyor. Şimdi Abdurrahman atacak. Abdurrahman da atıyor ve atıyor ve attı. Ok nereye gitti bilmiyorum. Şimdi ise Abdülkadir atıyor. Abdülkadir de nişanın alıyor ama o da yanlış yere atıyor. Sırada Abdülcabbar vardı. Abdülcabbar onlar için atmalıydı. Yoksa Wither çok güçlenecekti. Abdülcabbar nişanını aldı ve Evet, mükemmel. Wither'la Zeki yok oldu. İnanamıyorum. Abdülcabbar başardı. Abdülcabbar. Bu çok garip. Bu Wither'ın sonu muydu? Kimse bu kadar kolay olacağını düşünmemişti. Ama bu kadar kolay olacağını ben bile düşünmüyordum. Çünkü olaylar hiç de doğru yere gitmiyor. O anda hiç beklenmeyen bir şey oldu. Zeki onların etrafına bir sürü end kristali getirmişti ve onlar yok olmak üzereydi. Zeki aslında ölmemişti. O sadece Zeki ve Wither'ın iki tane klonuydu. Şimdi başları çok büyük bir derde girmişti işte. Şu an beni izleyenler, ben bu videoları yaparken acayip zorlanıyorum. Bölüm bitti şu an ama size bir duyurum var. Ben bu bölümleri yaparken çok zorlanıyorum. O yüzden bir like ile abone emeğim için yapar mısınız? Bir de bir duyurum olacak. İkinci sezonun fragmanı çok yakında geliyor. Hazırlanın. İkinci sezonda daha kötü düşmanlar ve daha fena maceralara atılacaklar. Bir ipucu vereyim. Çok beyaz bir yere gidecekler. Ya beyaz değil. Ya İpucu. İp peki boşver. İpucum şu. Orada oyunun çok en güçlü yaratıklarından birisi var. Önceki bölümde bizimkileri çok kötü şeyler olmuştu. Buraya hapsolmuşlardı ve onlara ihanet eden Zeki yüzünden Zeki'ye acayip sinirliydiler. Gerçek Wither geldi ve bizimkilerin kurtulma şansı yoktu. Onları buradan kurtaracak şey sadece bir mucize olabilirdi. Aniden bizimkiler ortadan kayboldu. Wither'la Zeki onların nereye kaybolduğunu bilmiyordu. Ama en büyük ihtimal ışınlandıklarına emindiler. Aniden karadaki bir adam hemen eline okunu alıp oradaki end şeylerini patlatmaya çalışıyor ve patlattı. Zeki öldü. Wither bu duruma çok şaşırmıştı. Onlara ne olduğunu, neler olduğunu anlamıyordu. Ama çok yakında anlayacaktı ve bu onun hiç hoşuna gitmeyecekti. Bizim ekip aniden köy meydanına ışınlandı. Buraya onları kimin ışınladığını bilmiyorlardı. Ama tek bildikleri şey bu köyde iyi bir yaşam kurabilirlerdi. Ve Wither'dan saklanabilirlerdi. Çünkü burası çok soğuktu. Wither için de çok uygunsuzdu. Wither soğuk yerlerde zayıf düşer. O yüzden buraya gelemez. Onları buraya Mutant Creeper ve <laughs> Mutant Enderman ışınladı. O bundan tip kaymış. Neyse. Mutant Enderman, Ender Dragon'un Ender Dragon'a ihanet ettiği için End'den atıldığını ve Wither'ın da planlarının çok kötü olduğunu anlatmaya başlamıştı. Wither'ın planı bütün dünyayı lavla kaplamakmış. Kısacası şu donmuş ev aslında şöyle olur. Öyle yapsaydı böyle olurmuş. Bu yüzden de Wither'ın planını engellemek için onlar da bizim ekipten yardım istiyorlarmış.
Dur olmadı. Tekneye bin yazısı çıkar mı sen? Bas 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 bas. Evet arkadaşlar, bu videoları çekerken şu an kızak yapıyorum. Sebebini sormayın. Bu videoları çekerken çok fazla emek harcıyorum. Şarjım bitiyor. Yani bayağı emek harcıyorum da yapamıyorum.
Bizim ekibin yaşadığı kar biyomunun hemen yanında bir Nether portalı açıldı. Aniden portaldan Wither ve askerleri çıkmıştı. Bu çok kötü olmuştu. Wither onları bulmuştu. Wither karların üzerinden gitmesinin ona çok kötü olacağı için askerlerine karları kazmalarını söyledi. Bizimkiler neydi la bunların adı? Mutant Enderman ve Mutant Creeper'la konuşurken uzaktan onları birilerinin izlediğini gördü. Bu kim olabilirdi? Bu çok kötü olmuştu. Wither onları uzaktan izliyordu. Ve hemen neydi adı? Mutant Enderman'ı yok etmek için ona roket atmaya karar verdi. Wither hemen kafalarından birini Mutant Enderman'e atmaya çalıştı ama yanlışlıkla Mutant Creeper'a doğru gidiyordu. Aniden çok büyük bir patlama oldu ve Mutant Enderman'le Mutant Creeper yok olmuştu. Geriye kalan tek şey Mutant Creeper'ın kafasıydı. Bizimkiler artık çok sinirlenmişti ve o Wither'dan intikam almaya karar vermişlerdi. Wither artık ölmeliydi. Ve Wither aniden ortadan kayboldu. Kimse onun nereye kaybolduğunu anlamamıştı. Wither aniden buraya ışınlanmıştı ve karşısında ezeli rakibi Ender Ejderhası'nı görüyordu. Ender Ejderhası End'in ve Nether'ın kralı olmak istiyordu. Ve Wither de Nether'ın kralı olduğu için buna izin vermiyordu. Ama bu iş çok sürecek gibi durmuyordu. Wither soğuk, çok buzlu bir yerdeydi ve burada gücünü toplayamazdı. Wither burada güç kaybetmiş oluyordu ve ne alev topu, ne kafa, ne de yumruk atabilirdi. Wither çok zayıflamıştı ve aniden Ender Ejderhası ortadan kayboldu. Wither anlamıştı. Ender Ejderhası şu an savunmasız olduğu için Nether'a gitmişti. Arkadaşlar merhaba, en sonunda Abdülcabbar'ın videolara geldi ve ben video dışında böyle bir yer buldum.
Böyle bir yer buldum. Çok garip yani. Ters Nether portalı. Çok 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 garip ve oha, bu böyle bir şey de varmış. Ben lanetlendim mi arkadaşlar? Lütfen yardım edin. Galiba lanetlendim ben.
Abdurrezzak bambaşka bir dünyada uyandı. Neler olduğuna dair hiçbir şey hatırlamıyordu. Karşıda bir çöl piramidi gördü. İçeri girdiğinde etrafta bir sürü creeper, zombi ve iskelet vardı. Aşağı inmek için bloğu kırdı. Aşağı atladı ve basınç plakasını kırdı. İlk sandıktan iki tane zırh şablonu çıktı. İkinci sandıktan hiçbir şey çıkmadı. Çok gereksiz şeyler. Üçüncü sandıktan tam 4 tane altın ve bir tane demir çıktı. Dördüncü sandıktan da hiçbir şey çıkmadı. Bir maden buldu ve madene girmek için işte elmas bulmak için madene girecek. Maden bu şekildeydi. Bu madende elmas bulmak çok zor olacaktı. Elmas bulamadı ama yerde virüs gibi bir şey var. Virüsleri takip edince virüslerin kaynağını buldu. Bu şeyi çok önemsemedi ve boş verip gitti. Ama bu ileride büyük bir sorun yaratacaktı. Madenden çıktı ama gece olmuştu. Abdülcabbar şimdilik iyi bir kendisini idare edecek bir ev yapmıştı. İkinci sezonun ikinci bölümü gelsin mi? Sabah olur. Abdülcabbar uyanır. Evinin hemen yanında o virüs gibi olan şeyleri tekrar görür. Bu virüs çok fena hızlı yayılıyordur. Bu sculk olayını araştırmaya karar verir. Aniden Creeper virüsün üzerinde ve böyle bir şeye dönüşür. Abdülcabbar çok şaşırır. Demek ki bu virüse dokunan canlılar garip şeylere dönüşüyor. Mehmet karlı bir dağda uyanır. Aniden kar ve yağmur karışımı bir şey yağmaya başlar. Mehmet kardan korunmak için bir mağara buldu. Mağaraya girer. Mehmet gördükleri karşısında şoke olur. Orada bu virüsten vardır. Bu virüs çünkü cidden, cidden çok hızlı yayılmaya başlamıştır. Mehmet Elytra ve havai fişekle uçup arkadaşlarını aramaya karar verir. Mehmet Elytra ile bir köye uçar. Ama bu köydeki bazı evler, yapılar, hatta duvarlar bile virüslenmiş durumda. Bu virüs çok fena. Part 3 gelsin mi? Ahmet suyun altında uyanır. Ahmet suyun yüzeyine çıkar ve etrafa bakınarak kendisine bir ev yapar. Ahmet kendisine mükemmel bir kale yapmıştı. Bu kale taş duvarlarla çevriliydi ve üstü ve tahta bir kale eviyle çevriliydi. Kale evinden yapılmıştı. Bu kale güçlüydü ama yakında olacak şeylere karşı güçsüzdü. Aniden Wither ve ordusu gelir ve her yeri patlatmaya başlar. Aniden Ahmet bir yere ışınlanır. Wither her yeri patlattığında Ahmet'in orada olmadığını görür. Wither buna çok sinirlenir ve her yeri patlatmaya başlar, tüm adayı. Adanın son hali böyle. Part 4 gelsin mi?